Rahmetli Ali Hikmet amcanın biz hayallerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz burada. Yaklaşık 6 ay önce Şimal tesislerinin kazmasını vurmaya başladık. Başta sadece kendimiz için, dostlarımız için küçük butik bir mekan yapalım. Hafta sonları hobi amaçlı kullanırız diye düşündük. Ama daha sonra arkadaşlarımızın da teşviğiyle özellikle Tolga Kaygı kardeşim, Mustafa Uslu Başkanım, Mustafa Kaya ortağım, yine iş adamı abilerim, dostlarım, isimlerini unuttum, Coşkan ailesi, kendi eşim, babam, kardeşlerim, İstanbul'da kuzenlerim, onların da teşviğiyle projeyi biraz daha yükseltmek durumunda kaldık. Yarın hizmete başlayacağız. Hafta sonları ve hafta içi açık büfe kahvaltıyı biz sıcak bakmıyoruz. Zaten pandemiden dolayı da biliyorsunuz yasak. Serpme kahvaltısı, köy kahvaltısı şeklinde kahvaltımız var. Öğle yemeğinde ızgara çeşitlerimiz var. Yine çocuklarımız için fast food. Ne yazık ki çocuklar onu tercih ediyor. Hamburger, tost vesaire. Bu tür mutfak menümüz var. Ama aynı zamanda sosyal aktivite anlamında biz çocuklarımıza bir Survivor parkuru hazırlıyoruz. Yetişkin misafirlerimize, dostlarımıza atla safari imkanı sunuyoruz. Çok yakın bir zamanda da olta balıkçılığıyla alakalı bir yatırımımız olacak. Alabalık havuzlarımız var. Baba ve oğul, baba ve kız gelip misinasını atıp havuzdan kendi balığını tutacaklar. Daha çok biz buradaki amacımız aile geldiğinde çocuklarıyla, misafirleriyle tüm gününü geçirebileceği bir ortam sunmak istiyoruz açıkçası. Ama bizim bir takım kırmızı çizgilerimiz var. Şehit aileleri, şehit çocukları bizim için baş tacı, Down sendromlu çocuklarımız bizim için baş tacı. Kurum olarak bizim programımızda şu var arkadaşlar. Kesinlikle Şimal tesislerine gelen Down sendromlu bir çocuk at binerken en ufak bir maddi karşılık ödemeyecek. Şehit ailesi, şehit çocukları en ufak bir maddi karşılık ödemeyecek. Bunları söylemek de biraz abest aslında ama siz sordunuz diye söylemek durumundayım. Kurum onların, yani Şimal tesisleri onların. İstedikleri zaman gece gündüz gelip istedikleri aktiviteyi ücretsiz bir şekilde yapabilirler.